As the leader of the democratic forces in Venezuela, Maria Corina Machado.
ABD Başkanı Donald Trump 2025 yılı Nobel Barış Ödülü'nün CIA'nin Venezuelalı elemanı Maria Corina Machado'ya verildiğini öğrenince pek üzülmüştü. Çünkü bu ödülü kendisinin hak ettiğini düşünüyordu. Sordular. Nobel ödülünü alan kişi bugün beni aradı ve bu ödülü sizin onurunuza kabul ediyorum. Çünkü gerçekten siz hak ediyorsunuz dedi. Çok nazik bir hareketti. Ben de o zaman bana ver demedim tabii. Verilebilir gibiydi çünkü dedi. Machado o gün bugündür ödülü aldığı için pişmanlığını beyan ediyor. Fırsatını bulup Trump'a vermek için kıvranıp duruyor. Ödülü alır almaz Trump'a ithaf etmiş, zaferin eşiğindeyiz ve Trump'a her zamankinden daha fazla güveniyoruz demişti. Kastettiği ABD'nin ülkesine müdahale etmesi ve Maduro'yu indirip yerine kendisini atamasıydı. Ama o ödülü almak iktidar ilerleyişinin sonu oldu. Trump küsmüştü bir kez. Bence liderlik yapması çok zor olurdu. Ülke içinde desteği veya saygısı yok. Çok iyi bir kadın ama saygı görmüyor dedi. Bileti kesilmiş, eline verilmişti. Beyaz Saray civarında dolaşan kaynaklar Washington Post'ta Trump'ın Venezuela muhalefeti lideri Maria Corina Machado'nun ülkeyi yönetmesi konusundaki ilgisini kaybettiğini, çünkü Machado'nun Nobel Barış Ödülünü Trump'a verilmesini talep etmek yerine kabul ettiğini ve bunun büyük günah olarak görüldüğünü söyledi. İktidarsız muhalif lider Machado son umut Fox News'a çıktı. Ödülü ona vermek, onunla paylaşmak istiyoruz dedi. Sunucu vermeyi teklif ettiniz mi diye sordu. Henüz vermedim dedi üzgün bir ifadeyle ama ona şahsen şunu söyleyebilmeyi çok isterdim. Biz Venezuela halkı olarak, çünkü bu Venezuela halkının bir ödülü, bunu ona vermek ve onunla paylaşmak istiyoruz diye devam etti. Zaten kazandığı anda Trump'a adamıştı. Ekim ayında bunu hak ettiğini düşünüyordu. Maduro'yu kaçırdıktan sonra şimdi bir daha düşünüyordu. Beyaz Saray yakınlarında dolaşan kaynaklarsa bu çırpınmaların artık bir işe yaramayacağı kanısında. Dedikleri şu, eğer ödülü reddedip Donald Trump'ın hakkı deseydi bugün Venezuela'nın başkanı olurdu. Her şey ayan beyan ortada zaten. O kadar ki Venezuela'daki son başkanlık seçimlerinde oyunu kullanan Maduro yaşasın özgür Filistin diye bağırmıştı.
Palestina. Viva Palestina libre.
Rakibi Machado ise İsrail'in mücadelesi bizim mücadelemizdir dedi yarı mahcup.
On behalf of the people of Venezuela, I would like to thank Benjamin Netanyahu, the Prime Minister of the State of Israel, for his recognition of Juan Guaido as the interim president of Venezuela.
Şimdi biri ABD'nin elinde tutsak, diğeri ödüllü bir şarlatan olarak devam ediyor sefil hayatına. Başkan olamasa da ABD'nin Venezuela'ya başkan atamak istediği kişinin standartlarını taşıyan bir lider o. Kişiliksiz, hain, cahil, yalaka, işbirlikçi ve halk düşmanı. Emperyalist efendilerinin elini eteğini öpmesi yetmedi. Aşağılanıp bir tarafa atıldı. İşbirlikçi bir vatan haininin içler acısı hikayesidir.